Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, yeni bir, bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Evet, ben FIFA Mobile sildim, bir daha yükledim arkadaşlar, biliyorsunuz. Arkadaşlar sonra yükleyelim. Arkadaşlar ben paket açalım, bir tane paket açayım dedim. Bir tane paket açtım arkadaşlar. Sonra açtım arkadaşlar onlara, bakın neler çıktı. Şey arkadaşlar bakın Eren Derdiyok Eto çıktı arkadaşlar. Eren Derdiyok Oto. Eto. Sonra bu Milan oyuncu geldi arkadaşlar. Müthiş oynuyor burada. Görme çıktı demiştik. Talisca çıktı arkadaşlar. Talisca. Talisca aslında ben demin aldım arkadaşlar. İşte Mariano falan bunlar çıktı bir sürü. Bu kalecimiz George. Ya buradaki gri. Sonra bu ayal arkadaşlar. Hiç gıcım gıcım gidiyor bu ayal ya. Tabii bundan sonra işte Castro hemen düşünün. Castro. Ruben Castro. Ruben miydi be? Ruben Castro muydu? Ruben değil miydi? Dur. İlk Castro muydu? Castro neydi? Bilmiyorum arkadaşlar işte. Tek Castro'yu biliyorum. Diğerini ezberleyemedim. Siz bakarsanız rakibin oyuncularına arkadaşlar. Samuel Eto'o. Samuel Eto'o seksen beş vuruş var. En güçlü şutçumuz. Samuel Eto'o arkadaşlar seksen beş şutu. Hatta seksen altı diyebiliriz. Benim seksen altı gösteriyor. Arkadaşlar Mikel Merino. Mikel Merino. Tamam arkadaşım da şey seksen beş gözüküyormuş ama bende seksen altı gösteriyor arkadaşlar. Ben seksen altılık mı yapmıştım? Ay nereye attım, nereye attım? Anderson Talisca. İki topla buluşuyor. Talisca. Samuel Eto'o. Anderson Talisca. Talisca bunu yapıyor arkadaşlar. <laughs> Çok güzel bir hareket yaptı demin. Fucking Anderson Talisca. Üstüne gidiyorum arkadaşlar. Hoba. Derdi yok. Ve gol. Eren Derdiyok. İlk gol attı.
Diyelim. Ama ben şöyle birkaç maç yaptım arkadaşlar. Oo, çok rahatladım ya. Samuel Eto'o! Dur, vurdum ama. Dur, vurdum ama ya. Bakın arkadaşlar ya. Gördünüz siz de. Hatta bir şey yeşil bir şey çıktı şöyle. Şimdi vuracağım. Nasıl Talisca? Anlıyor. Gel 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 gel. Hayır. Hocam bu tam gidiyor. Ad, adama şeyine ya. Bak şuna. Basit gol, basit, basit gol. Anderson Talisca, Talisca, adama ya Talisca. Tam ya Talisca yapmış Konami. Peşin yapıcısı Konami. Yaparız ise kaba burada. İzin vermiyor. Hadi ben şey satın aldım diyorum arkadaşlar. Satın. Altın aldım ben diyorum. Aldım geldim ya önüme. Eto çok güzel paketten çıktı arkadaşlar. Eto'yu pro paketlerden çıktı arkadaşlar. Şeyler var ya, onları birleştirdim. Arkadaşlar ben bunu videoda yaparım dedim ama videoda şey oldu. Hmm. Vakit olmadı. Başka bir yere gittik arkadaşlar. Onu dün çektim. Ama içimde kaldı arkadaşlar. Bir de on beş dakikadan fazla çekmişim yanlışlıkla. Buradan fazla kaldıramıyor YouTube. YouTube. Burada nasıl kaldırabiliyorum? Ben tabletten çektiğim için olabilir arkadaşlar. Gel buraya. <laughs> Son anda. Geçiyorsa penaltı oluyordu arkadaşlar. Hadi be. Ya böyle bir sesler geliyorsa garip. Özür dilerim. Bir tane arkadaşım var. Sakız çiğniyor. Küçük çocuk. Küçük çocuk. Franklin. Woo. Samuel Eto'o. Eren Derdiyok. Bir şey vuruşu var arkadaşlar Eren Derdiyok'un. Çok kötü yapmışlar. Evet arkadaşlar. Eto'o müthiş müthiş. Böyle gecikmeli oluyor Eto'o'nun vuruşlarında ama. Yani evet, mükemmel.
Gel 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 gel. Ha. Dikkat dikkat. Eto, Eto, Eto. Gel Eto. Aslında Talisca, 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 Talisca. Hutchinson'ı da alabilirim arkadaşlar isterseniz. Talisca istemezsiniz. Ha, neden At, Atiba Hutchinson'ı almadın? Atiba Hutchinson'ı. Çok güzel bir oyuncu falan dersiniz. Öldürenler varsa yazsın. Atiba Hutchinson. Hutchinson. Hı. Şimdi bakalım Atiba Hutchinson hemen. Ben bu arada söyleyeyim, yorumda yazmayın. Meraklanmayın. Ben Galatasaraylıyım arkadaşlar ama Beşiktaş'ı da çok seviyorum arkadaşlar. Yine her zaman gibi Beşiktaş'ımızı bayılıyorum, bayılıyorum. Ha. Hoca aldı çantasını, gidiyor bıraktı bizi vazasını. Tamam. Arkadaşlar şey, Kale Fabri'nin rahatına bak yazarsanız çıkar. O tip açısının ne diyor oymuş. Bizim takımda M D oynatmayacağım. M D O. Herhalde belki oynatırım. Bu Hutchinson. Ne? Orta saha değil de. M O değil mi de Atiba Hutchinson arkadaşlar? Beşiktaş'ın kadrosuna hiç iyi bakamıyorum arkadaşlar zaten. Hutchinson hep M D'ye uymuş o zaman Atiba Hutchinson. Arkadaşlar şeyin yanına da Atiba şey şeyin yanına neydi onun adı? Talisca'nın yanına Castro'yu alacağım arkadaşlar. Castro. Kaç arkadaşım yönelmişti. Hoca Şahan. Hatırlıyorsunuz Beşiktaş'tan. Çok seviyordum ben bunu arkadaşlar. Keşke çıktı gitmeseydi. Galatasaray'a gelseydi. <laughs> Taşkent altı bin. Şunun büyüksü arkadaşlar. beş değil altı aldım arkadaşlar. Bir lira fazlasını aldım arkadaşlar. Ama iyi para. beş bin vardı, onu buldum arkadaşlar. dört, dört bin vardı. Buldum, satılmıştı. Ben biraz çakallık yapıyorum. Ben sonra gidiyorum bakalım onun nasıl varsa. Ona teklif veriyorum. Heh, çok güzel. Ne satılmış. Buradan paramı aldım gitti. Sonra bakalım bir şey yapabilir miyiz? Ben bunu oynamak istiyorum. Ne bunu yapmak istiyorum? Çok kolay ya. Ama işte bu defansa kullanınca biraz zorluyor. Bu yapmaya çalışıyoruz. Anderson Talisca. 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 Talisca Muslera'ya gol atıyor. Muslera. Muslera. Şaşa kalıyor Muslera. Talisca. Hadi be. Eto, Samuel Eto. Öldürdünüz adamı. Öldürdünüz. Öldürdünüz adamı. Ah yüzüm. Ah yüzümü çok sert vurdum. Sen annemle çok ses geliyor. Pardon, özür dilerim. İşte Godin, Godin. Gol, gol, gol. Fernando Muslera gol yiyor Samuel Eto'dan. Godin mi Eto mu? Eto tabii ki de. Hayır. Hayır be. Jimenez çekil lan Jimenez. Eto tek başına ne yapsın Eto? Eto tek başına ne yapsın Eto? Tek başına ne yapsın Eto? Tek başına ne yapsın Eto? Püh size be. Gıcık oldum. Yapamadığıma gıcık oldum arkadaşlar. Çok kendime döveceğim artık sinirden ya.
Bir daha deneyeceğim ya. Evet dedim, bir daha deneyeceğim. Bir daha yapacağım bana ne? Bunu arkadaşlar. Ay bunu diyorum ya. Bunu. Tamam diyor bana ne? Ne ettim? Ne ettim? Ne ettim yapacağım. Ne ettim yapacağım. Talisca kaçıyor. Talisca'yı gördüm. Talisca. Ama arkadaşlar ya çok adil. Çok pis arkadan kayıyorlar. Bir şey yapamıyoruz ki. Derdi yok. Derdi yok. Derdi yok. Takımın arkadaşına Muslera'ya atıyor. Eto. Anderson Talisca. Talisca en sevme. En sevme. <gasps> Arkadaşlar bütün güçleriyle kayıyor maşallah ya. Eto. Tekerleğin üstünden geçiyor. Anderson Talisca. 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 Çekilin ulan, Eto geliyor. Çekilin Eto. Hayır kayacak. Kayacak. Yapıştır Eto. Yapıştır Eto. Yapıştır Eto. Yapıştır Eto. Yapıştır Eto. Yapıştır yapıştır. Bu yeni gelmiş o kadar. Bunu da yapalım. Oh, sırtım bir acıdı. Bir şey patladı sanki sırtıma. Bu acıyor. Çok kolay ya. Ben sonra bu aralarından çıktı çıkıyor. Girmiyor arkadaşlar aralarına. Buna gıcık oluyorum ya. Fren aralarından girmiyor. Bir de bak bunun arasında ona çok gıcık oldum ya. Bunu dört dört yapmam lazım. üç dört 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 yapmam lazım. Hmm. İşte aralardan geçiyor. Ben öyle yapmıyorum. Dur şunu kaçırırsan da vermişsin. Ben bunu bir alayım. Şey yapacağım arkadaşlar. Eren Derdiyon yerine koyacağım. Şaplak City benziyor arkadaşlar, bilen bilir. Bir Şaplak City'si. Ve bugünlük videodan bu kadar olsun. Görüşürüz ve bay bay.